Korona önlemleri çerçevesinde Türkiye okullarını sıkça kapatan, uzun zaman kapatan ülkelerden birisi oldu. Tomris Hocam, öncelikle tekrar korona önlemleri çerçevesinde okulların kapatılmasının tartışıldığı bir süreçteyiz. Bugün Bilim Kurulu toplanacak, yarın da Bakanlar Kurulu kararı o tavsiye kararına ilişkin olarak e, gündeme gelecek, e, yayınlanacak. Siz başından itibaren okulların açık kalmasını e, gerektiğini ifade edenlerdensiniz. Kaldı ki e, nesillerin bir buçuk nesil zannediyorum kaybediliyor diye değerlendirenlerdensiniz. Okullar neden açık kalmalı? Bugünkü tartışmanın ışığında özellikle çok riskli illerde sekiz on ikinci sınıflar e, düzleminde bir, e, on, onun dışında bir e, kapanması gerektiğini söyleyenler, bu yönde bir karar çıkacağına dair bir takım e, duyumlar var. Bu anlamda neden açık olmalı? Daha böyle bir, bir kere daha vurgular mısınız? Siz hani sıkça bu konuyu değerlendirdiniz ama bir kez de bu yayında duyuralım kamuoyuna istiyorum.
Çok teşekkürler bu fırsatı verdiğiniz için.
Ben
Ülkenin geleceği için o kadar ama o kadar önemli bir konu ki bu. Hani deseniz ki ya şu Türkiye Cumhuriyeti'ne verilebilecek en fazla zararı zaten farklı açılardan verdik. Artık şu tabuta son çiviyi çakalım. Ne yapalım ne yapalım diye birileri bir yerlerde düşünse, plan yapsa ancak ve ancak okulları kapatmak gibi bir fikirle gelip e, bu başarıya ulaşabilirlerdi. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğiyle ilgili bir tehlike söz konusu şu anda. Ee, burada o, nedense Türkiye'de e, koronavirüs önlemleri kapsamında akla ilk gelen şey okulları kapatmak. Şimdi ta eğer bir yıl öncesine gidersek e, Mart iki bin yirmiye bir, dünyadaki birçok ülkenin yaptığı buydu. Çünkü o zaman mantıklı bir şeydi. E, diğer e, soğuk algınlığı virüsleri gibi çocukların ta- taşıyıcı olacağından endişeleniyorduk. Ama biriken veriler bunu son derece net gösterdi. on iki yirmi yaş altındaki çocuk ve gençlerin koronavirüsten etkilenme, koronavirüsü kapma ihtimalleri çok daha yetişkinlere göre daha düşük. Kaparlarsa da hasta olurlarsa da bununla ilgili olumsuz etkileri onlar için çok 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 düşük risk e, düzeyinde. Bunun yanı sıra on iki yaşın altındaki çocukların bulaştırıcılığı yetişkinlere göre de daha düşük. on iki yaşın üstünde artık yetişkinler kadar bulaştırıcı oluyorlar. Ama on iki yaşın altı yetişkinlerden daha az bulaştırıcı. Bunun temelinde biyolojik sebepler yatıyor. Hala araştırılmaya devam ediliyor. Anaokulları ise altı yaş altı ise yetişkinlere göre çok daha az bulaştırıcı. Yani bizim o hani aman taşıyıcıdır, bulaştırıcıdır diye en korktuğumuz yaş grupları aslında en masum olanlar. Ve uzaktan eğitimde de en fazla zararı işte bu tersine yaş görüyor. Yani yaş küçüldükçe onları okuldan uzak tutmak ve eve kapatmak daha fazla zarar veriyor. Çok daha büyük zararlar veriyor, daha kalıcı zararlar veriyor. Yaş büyüdükçe bunun zararlarını daha az görüyoruz. Bu zararlar neler? Okul öncesi dönemde bir defa çocukların e, soyut düşünce becerisi ve zekasının geliştiği dönem.
Siz okul öncesi dönemi eve kapattığınız zaman zeka gelişimini sınırlamış, hatta geriletmiş oluyorsunuz. Ve bunun telafisi daha sonra sağlanması çok güç. Okul, çünkü zekanın yüzde doksanı okul öncesi dönemde gelişiyor. İlkokulda ise problem çözme becerisi, muhakeme becerisi bunlar gelişiyor. Siz çocuğu eve kapattığınızda Zoom'la ders yaparak çocuğun bunu alması mümkün değil. Zaten Zoom'dan ders yapmak demek ya da uzaktan ders denen şey, uzaktan eğitim adı altında ama aslında uzaktan eğitimsizlik ilkokul yaş grubu için bu. Ee, böyle bir şeyin onlara bırakın matematik Türkçeyi öğretmesi, yani hani o muhakemeyi vesaire öğretmesi, matematik Türkçe öğretmesi bile çok çok zor. Tabii bu arada şey, yani çünkü bu şekilde çocuklar öğrenmiyor. Beynimiz, e, insanın varoluşu, evrimi boyunca e, uzaktan eğitim alacak şekilde beynimiz evrimleşmedi. Şimdi bazı gelişim dönemleri e, çok kritiktir. Okul öncesi, ilkokul gibi. Bazı becerileri bu dönemde kazandınız, kazandınız. Kazanmadınız, beyin bu nöronları budamaya başlıyor. O yüzden o dönemde kazanılmayan becerileri, yani zeka gelişimi, sosyal beceriler, iletişim becerileri, muhakeme, soyut düşünme, problem çözme becerileri, bunları daha sonra veremezsiniz.
Hı hı.
Ve bir yıl bu yaş grubunun çocuklarının hayatında o kadar büyük bir süre ki, sizin benim için bir yıl o kadar büyük bir şey değil. Ama düşünün, siz beş yaşındasınız, on yaşındasınız, hayatınızın yüzde onu, yüzde yirmisi demek bir yıl. Yani çok ciddi bir kaybımız var. Daha hani matematik, Türkçe, fene gelmedim bile. Onların telafisi olabilir.
Hı hı.
Onların telafisiyle ilgili bir endişemiz yok. Bizim endişemiz az önce bahsettiğim bu kayıplar ki fiziksel kayıplara daha gelmedim. Çocukları eve kapattığınızda kemikleri eriyor, kasları eriyor. E, kilo alıyorlar, vücut yağları artıyor ve ileri yaşlarda e, kronik hastalıklar, e, kalp hastalıkları, diyabet, kanser riskleri e, artıyor. Sırf biz onları evde kapalı tuttuğumuz için bu yaş döneminde. Ve e, zeka kayıpları, gene miktar vermem gerekirse çok ciddi. E, yani şu anda beş milyon ilkokul çocuğu bir yıl eğitimden uzak kaldı ve bu ortalama olarak e, bir ila beş I Q puanı her çocukta e, kayıp anlamına geliyor.
Evet.
Ve yine eğitim kaybı nedeniyle, bakın eve kapattığımız için, kemikleri kasları eridiği için değil, eğitim kaybı nedeniyle de her ilkokul çocuğunun ömründen yaklaşık olarak bir yıl e, ömür beklentisi kaybetmiş durumdayız. E, çünkü eğitim do, e, otomatik olarak e, ömür beklentisini arttıran bir faktör. Daha eğitimli insanlar daha uzun ve daha sağlıklı yaşıyorlar. Bundan dolayı biz e, şu anda beş milyon e, yıl ömür e, beklentisi e, kaybetmiş durumdayız. Bu sadece ilkokul için. Burada çok kritik bir şey var. Dönemleri ayrı ayrı ele almak gerekiyor. Tek bir beden ceket hepsi bütün yaş gruplarına uymuyor.
Evet. Fakat burada belki de e, yani tartışmanın e, şekli yürürken Türkiye'deki e, korona önlemleri değil de korona ile mücadeledeki başarısızlığın etkisini burada görüyoruz galiba. Yani önlem derken okulların düşünmesinin düşünülmesinin nedeni de o. Çünkü e, hemen bakıyorum kırk beş günde yirmi altı öğretmen öldü. Çünkü biz öğretmenleri aşılayamadık. O, okulları korona önlemleri çerçevesinde şekillendiremedik. Yeni derslik açılmadı, işte sıra sayıları azaltılmadı vesaire. Yani bu durumda ölümle de karşı karşıya kalındığı için bir çaresizlik mi var? Buradaki tavsiyeniz nedir?
Çok önemli bir konuya değindiniz. Şimdi eğer e, devlet bizim e, eğitim gibi, sağlık gibi çok kritik bir şeyi, bir görevi yerine düzgün bir şekilde getirmiyorsa bizim söyleyeceğimiz şey e, okulları kapatın demek olmamalı. Yani burada sa- biz e, sağlığı beceremiyorsunuz, hastaneleri kapatın diyor muyuz? Demiyoruz. Bir şekilde sağlıkla ilgili yapılması gerekenleri yap ey devlet, bunu senden talep ediyoruz diyoruz.
Hı hı.
Aynı şeyin de okullar için olması gerekiyor. Yani okullardaki aksaklıkların giderilmesini talep etmemiz gerekiyor. Eğer biz talep etmezsek devlet bunu yapmaz. Geçtiğimiz bir yılda olduğu gibi. Yani okulları kapatmak devletin gayet de işine gelen, çok kolay da ya kapattık, e, tamam işte talep edildi, kapatıldı.
Kolayına geliyor.
Yani bu o kadar kolaya kaçma yolu ki bizim yapmamız gereken ey devlet, sen bu okulları düzgün bir şekilde, riskleri azaltacak şekilde açık tutmak zorundasın. Biz bunu halk olarak senden talep ediyoruz. Şimdi eğer bizim talebimiz sen bu işi beceremiyorsun, okulları kapat olursa bu karşı tarafın işine <laughs> gelen bir argüman. E, kapanır bir yıl, yani dediğim gibi bir yılın bedeli çok ağır. Şimdi e, alınan önlemlerdeki aksaklıklarla ilgili şeyler çok fazla bizim kulağımıza da geliyor. Çünkü e, sahayla oldukça iç içeyiz. E, ve ben bunları duymaktan, bilgi almaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Farklı yerlerde farklı aksaklıklar olduğunu duyuyoruz. Öyle, e, çocukların e, test yapılmasında eksiklikler olduğunu duyuyoruz. Şimdi bunların hepsi e, yetişkinlerin e, organize olarak çözebilecekleri şeyler. Bunların hiçbiri çok büyük kaynak gerektirmiyor. Sadece organize olmayı ve çözmeyi gerektiriyor.
Hı hı.
E, ve biz yetişkinlerin organize olup çözemediği bir şeyin sor, şey, yükünü çocuklara ve gençlere daha fazla yükleyemeyiz. Çok basit çözümler bunlar. Çok basit e, bir şekilde denetim gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir araya gelerek uygun şekilde denetim yapması gerekiyor. Protokollerini güçlendirmesi gerekiyor. Buradaki vurguların da ben biraz yanlış yerlerde olduğunu düşünüyorum. Mesela hijyen herkesin kafasına taktığı bir şey.
Hı hı.
Halbuki hijyen aslında e, şu anda, yani bunu on aydır biliyorduk ama bir kez daha C D C açıkladı, Amerikan Hastalık Kontrol e, Merkezi. Yüzeylerden bulaşmıyor koronavirüs. Daha doğrusu yüzeylerden bulaşma ihtimali çok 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 düşük. Sizin ona harcadığınız enerji, akıl, e, endişeye değecek düzeyde değil. E, bu yüzeylerden bulaşma gösterilmedi. Yani bir insan e, yüzeyden e, bu mikrobu aldığı gösterilmedi.
Ana olarak bu virüs solunum yoluyla bulaşıyor. Siz bunu burnunuzdan, ben böyle aynı ortamda olsaydık eğer, benim şu anda konuşurken havaya saçtığım görünmeyen tükrük damlacıklarının üzerindeki virüsleri burnunuzla solunum yoluyla aldığınızda bu virüsü kapabilirdiniz. Şimdi e, hal böyleyken bizim odaklanmamız gereken havalandırma, sınıfların havalandırması, pencerelerin açılması. Mesela bir şey geliyor, sınıflarda havalandırılmıyor, okullar kapatılsın. Yani bu çok basit. Öğretmenler pencereyi açacak, sınıfı havalandıracak. Yani yirmi dakikada bir pencereler açılacak, sınıflar havalandırılacak. Bu yapılmıyorsa e, okul yönetimleri bunu denetleyecek. Sınıfları, pencereleri açılmayan dersliklerin kesinlikle derslik olarak kullanılmaması gerekiyor. E, bu hijyenden, şundan bundan çok daha önemli e, önlemler. E, bir diğer konu, öğretmen kayıpları gerçekten içimizi dağılıyor. Yani çok yüksek rakamlar geliyor. Burada yalnız diğer ülkelere baktığımızda bunların daha detaylı bir şekilde raporlandığını görüyoruz. Epidemiyolojik raporlama ne yazık ki Türkiye'de yok. Epidemiyolojik raporlama dediğimizde işte farklı yaş grupları, farklı meslekler, farklı coğrafi bölgelerde kayıplar nasıl, vakaların dağılımı nasıl, bunları görmemiz lazım. Biz bu detayları ne yazık ki Türkiye'de görmüyoruz. Veri eksikliği çok yüksek düzeyde. Ve mesela bu öğretmenlerin kaçı acaba aktif görevde olan öğretmenlerdi, kaçı uzaktan eğitim yapan öğretmenlerdi?
Hayır hocam, Türkiye'de zaten Covid'den ölen doktorun raporunda Covid yazmıyor. Türkiye'deki veri konusunda çok ciddi problemler var zaten.
Tabii ki. Ama mesela bu bahsettiğiniz yirmi altı öğretmenin de şeyini görmek gerekiyor. Yani aktif olarak okula gidenler miydi? Yoksa uzaktan eğitim yapanlar mıydı? Hangi yaş grubuna e, ders veriyorlardı? İlkokul mu, ortaokul mu, lise mi? Önlemler neydi de ne yapılmadı? Yani aslında bana kalsa bunların her birinin tek tek detaylı çalışması yapılması gerekir. Ve e, bu öğretmenleri can kaybına götüren durum neydi? Bunun çok iyi bir şekilde analiz edilmesi ve bundan ders çıkarılması gerekir. Ee, öğretmen aşılamaları çok gündeme geliyor. Bu konuda gerçekten Türkiye'de mutlaka ve mutlaka aşılamalarında e, öğretmenlerin öncelikli olması gerekiyor.
Tabii. Ki Türkiye'de şu an tartışılan futbolcu aşılanıyor, öğretmen niye aşılanamadı hala konusu.
Bu,
Hani bir takım imtiyazlı gruplar var, politikacılar, işte il başkanları, kaymakam, herkes aşılanıyor bir öğretmen aşılanamadı. Üstelik de hani hepimizin çocukluğu ilkokulda girersin böyle cos diye aşını olursun çıkarsın, hani bir kültür de var böyle, aşı olsa hemen hızla yapılabilecek bir durum, okullar alışkın yani buna. Ee, kötü bir yönetim sergileniyor diye düşünüyorum. Yani bunu toptan düşündüğüm zaman e, sebebi okulların önemsenmemesi mi, öğretmenlerin önemsenmemesi mi? Siz nerede buluyorsunuz sebebi, nedeni? Bir minik parantez olsun, sözünüzü kesmiş oldum ama.
Peki, yok, iki, çok önemli gene konuyla ilgili. Şimdi Türkiye'de koronavirüs salgını yönetilmiyor.
Yani öyle bir şey yok. Hani bir akılcı bir düşünce, bir planlama, bir strateji içinde yapılmıyor. Anlık kararlar veriliyor. Anlık e, değerlendirmeler yapılıyor ve bununla ilerleniyor. Yani buna biz bir yönetim diyemeyiz aslında. Anlık e, bir idare etme durumu diyebiliriz. Burada da işte e, özellikle de so- durum nedir? İşte biraz nabız tutma, e, hani halkın eğilimleri neler, e, hangi lobiler baskı yapıyor, e, bununla ilgili olarak ya da hangi çıkar gruplarının etkisi var bu süreçlerde. Bu da çok önemli aslına bakarsanız. Bu şekilde karar veriliyor benim gözlediğim kadarıyla. Yani mantıklı bir şekilde ha şu karar şundan dolayı alındı, bu karar bundan dolayı alındı, burada bir mantık var diyebildiğim bir yer ben göremiyorum. Ko- Korona, Covid salgın e, yönetimi açısından. O yüzden hani neresinden tutarım da size bunu <laughs> açıklarım bilemiyorum.
Evet, evet.
Yalnız e, okullar gerçekten özel bir vaka Türkiye'de. Çünkü dünyanın başka ülkelerine baktığınızda okulların bu kadar e, kurban edildiği, çocukların, gençlerin kurban edildiği başka bir örnek bir tek Amerika var. Ee, onun dışında bu kadar uzun süre, hatta orada bile okullar bu kadar uzun kapatılmadı ama tartışmalar hep böyle okullarla ilgili. Burada e, Amerika, e, Türkiye, e, Amerika büyük Türkiye mi oldu? Türkiye küçük Amerika mı? Tabii bu da tartışmalı bir konu. Ama buradaki en önemli faktörlerden biri politik e, kutuplaşma. Yani bu okullar konusunun, bu politik kutuplaşmanın fazla olduğu ülkelerde bu e, çekişmeye e, kurban edildiğini görüyoruz. E, Amerika'da da bunu görüyoruz. İşte demokratlar, cumhuriyetçiler maskeyi de okulda öyle bir pozisyon aldılar ki hayatta o pozisyondan vazgeçmiyorlar. Veriler ne olursa olsun ve bir çekişmeye dönüşüyor bu. E, şimdi e, bir diğer ama Türkiye'deki çok önemli bir şey, o da eğitimin on yıllardır değersizleştiriliyor oluşu. Şimdi neden biz ilk olarak okulla, yani şöyle diyeyim, mesela e, bir şey görüyoruz, e, diyorlar ki insanlar ama işte ortaokul, lise öğrencileri toplu taşımayla e, okula gidiyor şu anda, toplu taşımada kalabalık yapıyorlar, o yüzden okullar kapansın. Bu da bulaşma riskini arttırıyor. Şimdi ilk bakışta mantıklı geliyor. Aa, tabii ki o toplu taşımanın kalabalıklığını azaltmamız lazım, değil mi? Peki biz niye öğrencilerden başlıyoruz toplu taşımanın kalabalıklığını azaltmaya? Bir senedir evde oturan gençleri niye tekrar eve kapatmaya kalkıyoruz? Madem amacımız toplu taşımanın yükünü azaltmak. Neden bir yıldır çalışan, aslında bayağı da evden çalışabilecek beyaz yakalılar e, veyahut da destek verilerek evde tutulabilecek birçok kesimi evde tutmak yerine öğrencilerden feragat ediyoruz? Aklımıza ilk gelen, yani ilk e, kestiğimiz parmak doğrudan e, diğer dördünü kurtarmak için ilk kestiğimiz çocuklar, gençler ve eğitim. Bunun altında yıllardır, on yıllardır eğitimin değersizleştirilmiş olması var. Bu artık hükümetler üstü bir politika. Eğitim sınavlarda yarış e, ya-, e, yarışabilmeniz için rakiplerinizle matematik, Türkçe, fen sorularını en yüksek düzeyde cevaplayıp bir sonraki en iyi okula gidip ondan sonra üniversiteden mezun olup iyi bir işe gidebilmeniz için, yani bu yarışta bir araç haline geldi. Eğitimin içkin değeri dediğimiz, yani, e, en eğitimin özünde ne vardır? Sizi hayata hazırlar. Bu özelliği unutuldu. Eğitim çocukları, gençleri artık hayata değil sınavlara hazırlıyor. O yüzden de e tamam sınavlara evden de uzaktan eğitimle de, de Zoom'dan da hazırlanır gibi bir mantık var. Ve eğitimle ilgili tartışmalar hep öğrenim kayıpları. Ondan sonra çocuklar derslerinden ileri mi gidiyor, geri mi kalıyor? Hep bu düzlemde tartışılıyor. Halbuki bizim tartıştığımız şey, bu çocuklar hayata hazırlanıyorlar mı? Muhakeme becerileri gelişiyor mu? Tartışabiliyorlar mı? Analiz, sentez yapabiliyorlar mı? Bunları unutmuş durumdayız. Ee, en temelinde bu tabii eğitim değersiz olunca eğitimci de değersizleştiriliyor. Yani bu da aslında e, öğretmenlerle işte ilgili yapılan tartışmalar, yaz tatillerinin maaşlarının gündeme getirilmesi, ondan sonra bu da aslında eğitimciyi değersizleştirme. Onu e, çünkü eğitimi değersizleştirmenin bir parçası eğitimciyi değersizleştirme. Bu da yüz, e, on yıllardır devam eden e, bir yaklaşım. Ve şu anda biz bunların bedelini ödüyoruz. Yani toplumda herkes ya no, tabii canım eğitim kapan, yani çok da bir şey değildi zaten noktasına getirten bizi bu.
Maalesef. Bu, bu noktada bir şey daha sormak istiyorum. Şöyle ki e, şimdi hem ömürden hem de e, I Q'den e, geride kalmanın, hani bu okulların kapanmasının sakıncalarını da vurgulayacak şekilde bir değerlendirme yaptınız. Çok çarpıcı bir değerlendirme. Telafisi mümkün mü? Türkiye'de şu anda Milli Eğitim Bakanı en son açıklamalarında yaz boyu eğitimin süreceğini falan söyledi. Dünya örnekleri bazında hani ne yapılabilir? Bu geri geride eğitimde geride kalmayı ve okulların kapatılmasını telafi etmek mümkün mü? Ee, yaz boyu okul açmak yeterli mi? Başka önerileriniz var mı?
Şimdi e, yani burada açık konuşmak zorundayım. Çok üzgünüm. Bazı şeylerin, bazı yaş dönemlerindeki kayıpların ne yazık ki telafisi yok.
Hı hı.
Yani az önce bahsettiğim gibi beynimiz çünkü belirli yaş dönemlerinde belirli becerileri kazanıp yola devam etmek üzerine kurulmuş. Siz onu aldınız aldınız almadınız, kullanılmayan yerleri buduyor beyin. Çünkü e, bu o yaşla birlikte olan bir şey. Şimdi eğer konuya matematik Türkçe gözüyle bakarsanız bunların telafisi bu şekilde yapılabilir. Bu yazın verilecek eğitimler ki ben bunları çok olumlu buluyorum. Çünkü özellikle de e, şu anda e, hani aslında başından beri bahsetmediğimiz düşük sosyoekonomik düzeyden aileler, e, yoksul aileler bu e, salgında okulların kapanmasından en kötü etkilenenler oldu. Yani çünkü onların çocuklarının e, hani bırakın şey, bir kere ebeveynin bilinç düzeyi çok önemli eğitime da, devam etmek için. Yani ilkokul mezunuysa anne babanız ne kadar eğitime devam edebilirsiniz? Üniversite mezunuysa eğitiminize ne kadar devam edebilirsiniz? Yani burada çok ciddi bir eşitsizlik var ve işin çok kötü tarafı da şu, bu bir böyle bir e, Yüksek eğitimli insanlar bir şekilde çocukların eğitimine devam ettiriyorlar. Ya kendileri sorumluluk alıyorlar, işten ayrılıyorlar. Ondan sonra bu da ayrı bir konu bu arada, kadın meselesi. O da çok ayrı bir konu. Ya işten ayrılıyorlar ya özel öğretmen tutuyorlar. Yani bir şekilde ya özel okula veriyorlar, Zoom'dan kapatıyorlar vesaire. Yüksek eğitimli gruplar bir şekilde yolunu buluyor. Ama düşük eğitimli gruptaki insanlar çocuklarının eğitimine devam ettirmek için yeterli bilinç, yeterli arka plan donanıma sahip değiller. Türkiye'deki annelerin yüzde doksanı lise mezunu değil. Çocuğunun nasıl ders çalışmasına yardımcı olsun? İlkokul öğrencisinin Zoom'dan bir şey öğrendiği yok. Anneler oturup onlara ders çalıştırdı bu geçtiğimiz dönemde. Buna siz ilk lise mezunu değilseniz nasıl yapacaksınız? Ee, bunun yerine yani annelerin çok önemli bir kısmı okuma yazma bile bilmiyor. Şimdi böyle bir durumda bir kast sistemi ortaya çıkıyor. Yani yüksek eğitimlilerin çocukları hep yüksek eğitimli olmaya devam edecek. Düşük eğitimlilerin çocukları düşük eğitimli olmaya devam edecek ve bu şekilde sosyal ayrım iyice netleşecek. Daha önce hani en azından bir, bir şekilde bir öğrenci kendini kurtarıp hani eğitim alabiliyordu. Böyle Diyarbakır'dan çıkan şey hikaye yapıyordu, hikayeler dinliyorduk, mutlu oluyorduk.
Sıçrama yapıyor.
Bunun önü tamamen kapanmış olacak. Yani artık bu iki grup iyice katılaşmış bir şekilde resmen hani Hindistan'daki kast sistemine dönecek bu yani. Bununla ilgili çok ciddi endişelerimiz var. Ee, bu açıdan e, hani bu yazın telafi okullarının bunu bir miktar kapatmak için ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu düşük sosyoekonomik gruptan çocuklar için. Yani en azından hani çok büyük zarar yapıldı ama bir miktar hani bu işin matematiği, Türkçesi, feni kısmında bir kapanma yapabilirler. Oradaki kayıplarımız azalabilir. Oradaki kayıplar da ne biliyor musunuz? Okullaşma oranlarında azalma. Kardelenler gelin oldu. on üç yaşında kız çocukları köylerde evlendirildi.
Hı.
on dört yaşında erkek çocukları sanayiye çırak verildi. Yani bu çok ciddi bir kayıp söz konusu ve bu bir defa okuldan koptuğu zaman bu çocuklar dönemez. <laughs> Evlenmiş nasıl dönecek? Artık bir şekilde eve ekmek getiriyor, dışarıda çalışıyor kız ya da erkek. Bir kere eve ekmek getirmeye başladığı zaman ondan vazgeçmez o aile. Yani bu şekilde çok ciddi bir kaybımız, okullaşma oranlarını biz ilmek ilmek arttırdık ve bu mahalleler üstü bir çabaydı. Yani bunu sadece hani evet Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği gibi kurumlar çok önemli rol aldı burada ama onun dışında devlet de bunun için çok uğraştı ve mahalleler üstü bir çaba olarak biz ilmek ilmek toplum olarak işte S M S'ler attık, onu yaptık, bunu yaptık, babalar ikna edildi vesaire, okullaşma oranlarını arttırdık arttırdık. Şimdi hop yirmi sene öncesine gidiyoruz.
Eyvah.
Yani Bu, bu, bu çok ciddi bir kayıp. Az önce dediğim hani Türkiye'ye ne yapsak da bir kötülük yapsak diye düşünüyor olsaydı birileri bir yerde, o yüzden eğitim, e, okulları kapatmak bence en etkilisi olurdu dedim.
Büyük darbe anladığım kadarıyla Türkiye'nin geleceğine, ki zaten kendi içerisinde problemleri vardı. İşte o İmam Hatipleşme oranının artması, akıl ve bilim, e, fen liseleri, Anadolu liseleri dediğimiz liselerin e, artık şu anki durumları, yani çocukların e, eğitimiyle ilgili söylenecek çok şey vardı.
Korona tuz biber oldu hepsinin üstüne anladığım kadarıyla. Son olarak e, o zaman şöyle çerçevelendirmeyeyim sorayım mı, hem de sizin de mesajınızı da aktarmış olayım. Bugün mesela PISA verileri var. Türkiye'nin Araplardan bile geriye düştüğüne dair bir e, veri karşımıza çıkıyor. E, geçmişteki hani geldiğimiz e, statü açısından eğitimi çıkardığımız çıtanın çok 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 geriyesine doğru hızla gidiyor bu anlamda Türkiye. E, ama üstüne bir de hem e, E B A'yı takip edemiyor, altı milyon çocuk zannediyorum eğitimden uzak kalıyor. Onun üstüne okulların kapatılması, onun üstüne yoksullaşma, üstüne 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 bine bine çıkışsız bir noktaya doğru gittiğini düşünüyorum. Genç bir nüfus diye ifade ediliyordu. Üstelik Türkiye bu genç nüfusunu değerlendirirse bir sıçrama yapabilir denirken büyük handikap, sizin söylediğiniz gibi büyük de zarar Türkiye'ye. E, tavsiyeniz ne olur? Yani şu an gördüğünüz ve şunlar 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 hızlıca yapılması gerekir dediğiniz nedir hocam?
Pandemi bağlamında mı, pandemi sonrasında?
Genel, hepsiyle beraber soruyorum. Böyle bir özet bakış aslında belki çıkar. Tavsiyelerinizi hani öz bir şekilde koyalım ortaya isterim.
Peki, şimdi Türkiye'nin bu PISA olsun diğer uluslararası sınavlardaki başarısızlığının bir numaralı sebebi sınav odaklı bir e, sisteminin olması. Ve bizim sınavlarımız e, çok fazla sayıda öğrenciyi az sayıda üniversite pozisyonuna yerleştirmek için yapıldığı için seçmeye yönelik. Yani bu çocuk acaba muhakeme becerisini geliştirmiş mi? Bu çocuk acaba analiz sentez yapabiliyor mu? Bunları ölçmüyor. Bu çocuk matematik, Türkçe ile ilgili temel bilgileri almış mı ve bunlarla bu soruları cevaplayabiliyor mu? Bunu ölçen sınavlar. PISA gibi sınavlarda ise analitik beceri, analitik düşünce, işte muhakeme becerisi, kendini ifade edebilme, düzgün bir şekilde kompozisyon yazabilme, yani bütün bunların farklı becerilerin bir araya geldiği ve Türkiye'de <laughs> bunların, yani Türkiye eğitim sisteminde bunlar yok zaten. Bir kere başarısızlığın en büyük kaynağı bu. Ve az önce dediğim gibi hani eğitimin insanı hayata hazırlıyor olması gerekirken eğitim çocukları şu anda Türkiye'de sınavlara hazırlıyor. Ve gene pandemi özelinde de baktığımızda hep bu şekilde bakıyoruz. Yani çocukların e, öğrenim kayıplarından bahsediyoruz. Eğitim kaybından değil aslında. E, ve bu e, tabii ki gerileme katlanarak devam edecek pandeminin etkisiyle beraber. Bunda hiçbir e, şey görmüyorum, e, şaşırma görmüyorum. Belki son olarak şunu belirtebilir miyim? Baş, aslında başta sorduğunuz bir sekizinci on ikinci sınıfların kalması söz konusu dediniz.
Hı hı.
Ama ilkokulların kapanması söz konusu. Bu mesela örneğin tamamen yine sınav odaklı bir e, eğitim sistemi bakış açısının sonucudur. Eğer biz sağlığı, çocukların eğitimini ve ülkenin sağlığını göz önüne alıyor olsaydık ilkokulları açık tutup e, sekiz on ikileri e, çok yüksek riskli kırmızı illerde kapatırdık.
Çünkü doğrusu bu. Çünkü on iki yaşın üzerindeki çocuklar yetişkinler kadar bulaştırıcı. Eğer siz farklı sektörleri, evet orada da en son onlara sıra gelmeli. Onda e, hemfikirim. Yani her yeri kapattınız, artık fabrikalar kapandı, şu bu. Ondan sonra sekiz on ikilere ve ilkokullara sıra gelmeli. Ama bunun sırası önce liseler, sonra ortaokullar, sonra ilkokullar ve okul öncesi olmalı.
Yani şimdi konuşulanı düşünelim tam tersi.
Aynen öyle. Şimdi niye sekiz on ikiyi açık tutup ilkokulları kapatmaya kalkıyoruz? Çünkü siz ilkokulları kapattığınızda yanında bir ebeveyni de eve kapatmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Ee, o ki çocukla birlikte ve o da yüzde doksan dokuz virgül dokuz anne oluyor. Ve bu da ne demek? Siz kadını iş hayatı, bir kere bu durumda bir kişiyi evden bir yetişkini eve kapattığınızda dolaşımı azaltıyorsunuz. Evet, bu şekilde, yani dolaylı bir şekilde e, salgının yayılmasına bir miktar e, önleme e, etkisi oluyor. Ama bu aslında son derece istenmeyen bir etki. Çünkü o zaman kadının gelirinden oluyor, işinden ayrılmak zorunda kalıyor veyahut da kariyerinde ilerleyemiyor ve şunu da çok iyi biliyoruz. Kadın eğer gelirinden olursa duygusal ve fiziksel e, şiddete uygun, e, uğrama ihtimali çok daha artıyor. Ve şu var, birçok kadın, yani sizin de çevrenizde eminim vardır, çocuğuna eğitim verebilmek için şu pandemi döneminde yetişkin eğitimli, yani hani artık en ön saflarda olması gereken iyi eğitimli kadınlarımız işlerinden ayrıldılar. Şimdi zannediyor musunuz ki siz pandemi bittiğinde bu insanlar geri işlerine dönebilecek? Hayır, onların pozisyonları erkekler tarafından dolduruldu.
Evet.
Yani o saflar artık kaybedildi. Biz otomatik olarak geriye düştük ve bu da bizim kadın hakları açısından da e, geriye düşmemiz anlamına geliyor. Bir yandan da tabii kardelenlerin e, gelin olmasıyla birlikte, bütün bunlarla birlikte sadece eğitimde değil, çocuklarda değil, kadın haklarında da biz otomatik olarak geriye düşüren bir etkisi olacak. Yani eğitim o kadar merkezi, o kadar kilit bir noktada ki orada yaptığınız hatalar, e, olumsuzluklar sizi farklı alanlarda onlarca yıl geriye bir anda atabiliyor.
Evet, sözlerinizden de Türkiye'nin geleceği için önceliği eğitime vermek gerektiğini anlıyorum. Ee, sonuç olarak öz bu e, anladığım kadarıyla. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Doğru.
Ee, öğretmen kayıplarına dan dolayı bir e, camiaya, eğitim camiasına başsağlığı dileyerek isterseniz yayını kapatalım.
Tabii, tabii.
Konuşacak çünkü çok şey var aslında, hiç kapatamayabiliriz. E, ruhları şad olsun. Özellikle Covid nedeniyle yaşamını yitiren öğretmenlerimize rahmet olsun diyelim.
Amin.
Ailelerine de başsağlığı, eğitim camiasına da başsağlığı dileyelim. Ve bir an önce eğitimi öne koyup geleceği kurtarmak adına öyle hamleler görelim. Türkiye'de de biz aklın yolu diyelim, biz önerelim de e, ve takipte kalalım da yapamıyorlarsa yapamadılar diyelim, değil mi?
Doğru, doğru. Çok teşekkürler.
Çok, ben de çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum size.
Sağ olun.
Hoşça kalın.